Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kızma Birader ekibi olarak 3. penaltı challenge'ımızı yapacağız. Video başlamadan önce biz kendi aramızda bir eşleşme yaptık. Ben de Nurullah, Sait'le Doğan ve Birol'la Onur eşleştik
Kardeşim benim, başarılar dilerim.
İhtiyacım olacak.
arkadaşlar.
Dördüncü torbadan Doğan.
Erken final.
Sonuncu olan ne alacak? Evet.
Ya dondurma alsın artık madem.
Bu sefer yeme yok, tatlıyı al.
Havalar sıcak.
Tamam, tatlının üstüne dondurma.
Dondurma, evet.
Sonuncu olan, bak sonuncu olan yarın dondurma değil, hayır.
Dondurma. Tatlının üstüne dondurma.
Sonuncu olana yarın ben bir şey yapacağım. Ve onu çekeceğiz burada. Siz bir uzaklaşın hemen burada söyleyelim.
Zaten canlı izleyecekler şimdi.
Dur bir gel. Kanka sen kaybedersen sıçtın.
Abi herhalde beni bu
Yarın öğle yemeğinde arkadaşlar kim sona kalırsa onun tabağına acı biberi basacağız.
Uuu, tuz.
Tuz değil, acı biber.
Tamam.
Öğle yemeğinde acı ama söylemeyeceksin, sürpriz olacak. Tamam mı? Kaybedene acı biber arkadaşlar. Evet başlayalım. Kim başlayacak önce?
Ben başlarım.
İlk çıkanlar başlıyor ya.
Şu an var. Kalede Gova Doğan.
Evet arkadaşlar, ilk kapışma başlıyor. İyi olan kazansın.
Evet, Yıldırım forvet topun başında. Geldi, vurdu. Doğan tutar gibi oldu, tutamadı. Ha. Biraz klişe bir gol ortaya. Kaleye baktı, topa baktı, vurdu. Mükemmel bir gol daha. Kaleci kıpırdayamadı, yerine çivilendi.
2'de 2 yaptı şu anda.
2'de 2. 2'de 2. Fire vermeden gidiyor. Doğan biraz sağa çekmiş durumda. Doğan sağa çekmişsin, olsun, iyi iyi. Röntgen sayını yaptırmak lazım. Kapattı köşeden golü yedi.
Sayılmaz bir de kalede duruyor.
3 tane mi?
Evet arkadaşlar, 3'te 3 yaptım.
Aynen aynen, öldüreceğim onu.
Öldür onu. Doğan öldür onu.
Öldür onu Doğan. Vurdu. Top aya gitti. Ulan bu nasıl bir vuruş ya? Bırak bu ikinciyi vurmasın ya.
Dur bu sayılmaz ya.
Tornacı Mehmet Usta ya, bunu götürelim bir ayağına torna ettirelim şunu.
Doğan altına girme topun üstünden.
Aynen. İlk penaltıdan elendin oğlum lan.
Ya bu adam korner açınca nasıl kazandı ya? Doğan ilk şutunda golü buldu.
Biz bura vurduk da.
Şimdi ikinci şutunu vuracak. Acaba atabilecek mi? Girildi, vurdu. İkinci şutu da gole çevirdi.
O ilk sayılmazdı o.
Keyifleme ilkini. Doğan son vuruşunu yapıyor. Vurdu. Kaleci sayı çıkardı. Muhteşemdi.
Evet. Birol şöyle alalım size.
Biraz da vursam goldü ya.
Hadi. Asacak kordondaki gibi uzanmayın orada. Hadi bakalım.
Gel gel.
Centilmenlik örneği göstererek Birol ilk şutu Onur'a bıraktı. Onur gerildi. Top da gerildi. <laughs> Birol zaten gergin. Onur geldi, vurdu.
Bu ne birader ya, bu ne ya?
Oğlum
Birol gülüyor.
Mesam ya.
çocuk mu alıştırıyor burada?
Vallahi bence bu yaşanmamış olsun birader. <laughs> Bu yaşanmadı.
<laughs> Doğru.
Abi kazanan ödül ne kazanana?
Evet, ikinci vuruşu geliyor.
Girip
Vurdu, dışarı attı. Halbuki sağ köşe bomboştu ama dışarı attı.
Söylemeyiz, gizli abi. Kazanan yok. Kazanan bir şey yok. Biz mi oynayacağız?
Olsun, sağlık olsun.
Kaybedenin üzerine.
Topu öptü, bıraktı yere.
Abi pis vur bari ya. Öldür.
Öldür onu diyor Doğan, vurdu.
Ha işte ya, hep böyle vursan kalırsın ya.
Böyle bir basit golü yemen akıl alıcısı değil ama olsun. 3'te 1 yaptı.
istediğim adam belli ya. Attığım onu.
Artistik abidesi Birol topun başına geldi. Çoraplarını yesinler. Çoraplarıyla meşhur olan Birol.
Atamaz ya.
<laughs>
Ümidini kaybetme.
Hadi gülüm be, hızlı hızlı hadi. Maç başlayacak şimdi.
Allah.
Birol topu vurdu.
Abi Allah korusun, bu ne ya? <laughs>
Bu adam 3 penaltıyı böyle yapıyor bak. Hep böyle sert vuruyor.
Vallahi <laughs> gavura böyle vurmazsın oğlum, düşmanın mı senin o?
İkinci penaltı geliyor. Gerildi, vurdu. O da gol.
<laughs> Bunu var ya.
Evet, bırakalım bence.
Kaleci de tutamaz birader, bu ne?
Tamam elendi, geç Kerim.
Evet, kazanan bir yol. Şimdi Nurullah ben bir yolcu spikerliğe geçer misin kardeşim? Yavaş, sakin bir saniye.
Evet arkadaşlar, Nurullah topun başında.
Ona göre bak.
Yalnız kale kaplanmış durumda. Hadi Nurullah.
Plakayı düzeltmen lazım Nurullah.
Nurullah. Bravo be.
Oo!
Bravo.
Nurullah direkten içeriye attı. Astı adeta.
Biz hariç herkes futbolcu.
Evet, ikinci penaltı.
Adam kaleyi kapatıyor ki zaten.
Nurullah geliyor. Nurullah geliyor. Vurdu. Kerim.
Bir tane de atman lazım, elenirsin.
2'de 1. Nurullah gergin bir şekilde.
Hadi Kerem abi, hadi Kerem abi. Alırsın bu topu.
Bravo.
Oo!
Bravo.
Benim 3'te 3 yapmam lazım.
Nurullah 3'te 2.
Aynen, 3 yapmamız lazım arkadaşlar.
Aradaki farka bak. Kerem abi kaleyi kapatıyor, Nurullah kayboldu. <laughs> Öldür onu.
Nurullah.
Nurullah bir tane kurtar, garanti al işi.
1'de 1 ama bu top dandik kanka, onu ver bana.
Dandik topla oynamış.
Kerim geliyor. Kerim. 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 Vurdu ve gol oldu.
Vallahi bravo ama.
Vurdu ve gol oldu.
Adam çıkaracak da Kerim izin vermiyor.
Evet.
Hızlı vuruyor abi.
2 oldu.
Nurullah nasıl, top nasıl gitti biliyor musun? O ellerin arasından.
Abi demin ben tuttum ya.
Yani Harun gibi uçtun ama.
O ne ya? O ne ya?
Biliyordum.
Attı resmen.
İki tane atınca penaltı yapacağını biliyordum.
Şike var ha.
Harbiden şike var. O ne ya?
Nurullah öcünü alman lazım.
Gol atarsan elersin.
Kerim.
Tamam finale biz kaldık.
Kerim geliyor.
Biz kaldık herhalde.
Kerim geliyor.
Herhalde. Tersine final.
Şimdi Nurullah ölecek arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Eyvallah.
88 numara Kerim. Soma Devlet Hastanesi'nin aşçıbaşı geldi. Evet ve Kerim kazandı.
Ters köşe.
Alperen.
Nurullah yavaş yavaş <laughs> yine görelim seni. Evet şimdi.
Bitti. Ben kazandım. Şu an 3 kişi mi kaldık?
Tamam ya.
Evet, kaybedenler gelin bakayım buraya. <laughs> Açık kapalı yapacağız, gelin.
Loser tayfa.
Evet.
Nurullah alıştı zaten açık kapalıya.
Kameralara dönün. Evet.
Aynen.
Gel gel, dur dur dur.
Az geliyorum bak.
Ortala kamerayı gel.
Tamam şöyle.
Açık kapalı yapacağız, eşleşeceğiz.
Kamera Hadi. Görüyor mu?
Hadi 1, 2, 3.
Yenilen en sona ceza.
Evet, kim açık kim kapalı? Evet, Doğan'la Nurullah. Doğan'la Onur.
Kira çekmeyeceğiz mi?
Nurullah direkt
Birinciyi belirleyeceğiz.
<laughs> kaybedenlerin finalinde.
Kerim biz birinci belirleyeceğiz.
Doğan topun başında, ilk penaltısı.
Burun burun. Bak. Bak.
Ve Onur kurtardı.
Abi biz sana vurmayacaksın ya, gerek yok.
1'de 0.
Bir de üçer tane olmasın ya.
Sen demin beni izlemedin herhalde.
Çok yüksek olur öyle.
Ve 2'de 0.
Yok abi hep üstüne gidiyor ya.
Tamam bunu al, bunu başla.
Plase plase.
Doğan beni çok üzüldün Doğan.
Doğan 3. atışını atıyor ve 3'te 0. Evet Onur, bir tane attığın zaman Doğan'la Nurullah,
Hepsinin üstüne vurduk ya.
Onur.
bu büyük bir ihtimal Doğan'a kalacak gibi.
Ay Nurullah var ya da.
<laughs>
Hadi öyle olur ya.
Bana kalır.
İhale Doğan'a kalacak gibi.
Bana kalır, bana kalır.
Evet, Onur topun başında. İlk penaltısını çekiyor Onur. Onur <laughs> 1'de 0.
O da kıyak geçiyor.
<laughs>
Bence üçümüz yapalım. <laughs>
Onur 1'de 0 arkadaşlar. Evet, ikinci penaltısında Onur'un.
Aslında ben kazandım ya.
Onur topun başında. Onur geldi ve 2'de 0.
Onur o ne ya?
Abi bu oyun sabaha kadar bitmez. <laughs>
O ne ya?
Niye ya, bir hakkım daha var ya. Rahat ol.
Evet. Adam şu anda şey yapıyor ya.
Kalk, kaptan vuracak senin yerine.
Heveslendiriyor Doğan'ı şu an.
Ligde oynayacak varsa Doğan'a yatırsın diye.
Evet. Onur topun başına, son penaltısı.
Doğan heyecandan geberecek şimdi.
Onur ve 3'te 0.
Gözlük yerinde mi gözlük?
Doğan üçünü de kurtardı. Helal olsun Doğan sana. Birer tane şu an. Doğan topun başına. Doğan artık bütün gücünü yapıştır kardeşim. <laughs>
Tam rekoru kıracak ya.
Abi hadi Onur gülüm.
Abi az vuralım bak.
Hadi canım benim. Maça başlayacağız hadi. Bitir bu oyunu.
Bitir ve kazan gel. Kop gel günahlarından.
Evet, Onur topun başında vurdu ve <laughs> Doğan kurtardı.
Ulan buraya gidip buraya nasıl uçtun lan?
Abi uçtu kurtardı Doğan. Helal. Evet, Doğan topun başında herhalde ters ayakla mı vuracak? Ve of, direkt de patladı be oğlum be. Direkt challenge olsaydı kazanmıştın Doğan. Ve Onur'da sıra.
Bence bu oyunu Doğan kazanacak.
Hadi Onur. Bitir bu işi. Onur. Abi yapmayın ya.
Abi biz yerine oynayıverelim.
<laughs> Yanlış eşleşme. <laughs>
Öteki kamerayı al da. Öteki tarafa geçelim kamerayı.
O kamera çekiyor.
Tamam işte biz orada çekelim. Gitmeyecek hepsi.
Evet, Doğan tekrar gerildi. Topun başına Doğan.
Doğa sakin ol Doğa.
Doğan <laughs> yine avut abi. <laughs> Avuta atan kaybediyor arkadaşlar.
Al gel buraya gel, top var gel.
Ya Onur hadi Onur.
Söyleyeyim. <laughs> Onur bitir artık Onur.
Duramıyorlar.
Hadi Onur. Hadi Onur ve 90. Mükemmel bir gol. Ve Nurullah Doğan eşleşmesi arkadaşlar.
Kırmızı bal.
Bakalım cezayı kim hak edecek?
Hadi Nurullah geç kaleye hadi.
Bekliyoruz. Nurullah hiç çıkma kaleden. Geç kaleye hemen. Evet. Şu anda 1'e 100 veriyor. Doğan kazanmasına 1'e 100 veriyor.
Hazır mısın? Oranlar açıklandı mı?
Ve 1'de 0 Doğan.
Gel hemen gel gel Doğan gel hemen.
3 tane değil mi ya? 3'er tane lan.
3 tane, 3'er tane. 3'er tane. Evet. Doğan topun başında.
Hızlı hızlı hızlı.
Doğan 2'de 0.
Al Doğan topu al Doğan topu al.
Al al. Ve Doğan topun başında arkadaşlar.
Artık ciddileşiyor.
3. atışını kullanacak. Ve 3'te 0.
Çabuk çabuk çabuk.
Evet. Dediğimiz gibi bu iş büyük bir ihtimal Doğan'a kalacak gibi görünüyor. Evet Nurullah, biraz fantazi futbol yap.
Nurullah. Abi bir tane attım yeter ya.
Bir tane fantazi yap. Ve out. Bakmadan vurdu Nurullah. Out attı.
Şimdi oyun buna kalırsa daha geçerken görürüm onu.
Nurullah ve 2'de 0. Son atışı yapma Nurullah. Nurullah, takipçilerin üzülüyor bak, yapma böyle. Bir tane oyunu aldın zaten. İkincisini alma.
Yani ikinci sana kalmasın.
Ve out 3'te 0.
Allah!
Doğan topun başına geçecek. Doğan.
Bütün oyun boyu Nurullah aldı.
Gel sana taktik vereyim bak. Bak.
Zaten öyle yapıyoruz abi.
Altına yap. O öyle mi yapıyorsun?
Evet, olmuyor işte.
Oğlum Allah senin canını almasın, o toplar ne öyle?
Abi böyle bir penaltı var mı ya?
Doğan. Doğan beni mahvettin bugün Doğan.
Kendim vursam daha iyi vururum. Karışmayın lan oyunuma.
Evet arkadaşlar, Nurullah.
Ya amına koyayım sabah kadar.
Hadi Nurullah bitir, gözünü seveyim bitir Nurullah. Hadi Nurullah bitir. Doğan kaşındı. Doğan'a kalsın bu oyun. Ve abi ya bu ne ya? Hayır hayır, içeriden değil. İçeriden değil. Hadi Doğan'ım. Hadi oğlum.
Bunu kendim vuracağım.
Bir oldu biz.
Bak hiç karışmayın.
Tamam, karışmıyoruz sana.
Bir oldu biz sizi içeriden çıktı.
Vur. Karışmıyoruz sana. Abi gene atamıyorsun abi. Karışsak da atamıyorsun. Karışmasak da atamıyorsun. Oğlum kale karşında lan. At artık, bitsin artık Nurullah hadi. Ömrümüzü yedin.
Saat kaç Kerim?
Son 5 dakika.
Hadi ya biz de oynayacağız ya hey.
Sağ köşe boş.
Abi Nurullah da atamıyor. Arkadaşlar ne yapacağız biz bu Nurullah'ı? Nurullah da atamıyor ya. Hadi Doğan arkadaşımız futbol bilgisi biraz az. Ama Nurullah senelerin amatör takımında oynayan kalecisi, oyuncusu. Nurullah niye böyle yapıyor ya? Evet. Doğan normal, klasik Doğan. Normal Doğan, klasik Doğan.
Çok yoruldum. Çok yoruldum diyor.
<laughs> Penaltı kullanırken yorulan Doğan.
Adam çok yoruldum diyor.
Hadi Nurullah gülüm. Açılmıyor fazla. Nurullah geldi ve kurtardı. Abi atamıyor ama kurtarıyor Doğan ya. Birol.
Adam Alexander mı oynuyor?
Nurullah. Nurullah Doğan seni hemen atayım mı?
Bu sefer ayağının üstüyle at. Pis burun vurma. Ayağının üstüyle. Bütün gücünle.
Nasıl istiyorsan öyle at.
Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Maç başlayacak. <laughs> Bunlar sonuncuyu seçemedik bir türlü. İkisine birden acı biber atmayı düşünüyoruz. Nasıl düşünüyorsun Birol? Sence güzel fikir değil mi?
Bunu da atamazsa öyle.
Bence ikisine de birden acı biber yapalım.
Bunlar yarışma atıyor.
Tamam.
Abi tamam, bitti bitti yeter. İki tane kaybeden. Hayır, son yok. Bitti.
Kaybediyor abi.
Kaybedenler loserlar. Evet arkadaşlar.
Kaybedenler kulübü.
Oyun sizde kaldı. Yarın size sürpriz yapacağız Birol'la. Nurullah, takipçilerine ne söylemek istersin?
Adam selam bile vermiyor. O ceza hak ediyor asıl.
Hiç ya, hiç üzgün bugün.
Takipçilerim
Şov yapıyor ya.
Nurullah çok üzgün.
bir dahaki zamana kazanacağım inşallah.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki challenge'larda görüşmek üzere. Kaybedenimiz Doğan'la Nurullah. Bitiremedik. Çıkın öne, çıkın öne. Bitiremedik. Yarın cezalarını hak edecekler. Bunu çekeceğiz gizli kameradan. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi bakın kendinize.
Tuz burada. Gördüğünüz gibi.
Tuzlu mu yaptın?
Aynen.
Tamam. Tamam.
Hem pilavda hem salatada.
Tamam kardeşim.
Bugün yandı.
Nurullah geldiği zaman çek kendine. Tamam mı? Hadi görüşürüz. <laughs> Tamam. Tamam. <laughs> Nurullah. Ne haber biraderim?
İyi abi, sen abi.
Çok şükür ya. Afiyet olsun bakalım.
Eyvallah abi, sağ olsun.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi abi. Şey yapalım. 1.30'da gidelim.
1.30'da mı? Tamam.
Evet.
Zaten bir kart alıp geleceğiz ya.
Yani ya çocuk öğle arası yemeğe gidiyor. O eve gidiyor. Postanede bırakmıştım muhtemelen. Benim hanım da gelecekti de.
Yürüsün gelsin ya. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum, hayırdır? <laughs> Ne oldu Nurullah?
Anladım aslında da.
Çok mu tuzlu geldi? <laughs> Evet, Birol görevini yerine getirdi arkadaşlar. <laughs>